Bu depremde şu ana kadar verilen rakamlar doğru değil. Kayıp rakamları. Biraz önce bölgeye atanan bir valinin yapmış olduğu konuşmayı izledim internette. Hatta size de izleteyim. Çok ilginç bir konuşma. Sadece bir apartmanda 150 kişinin öldüğünü söylüyor. Validen deprem itirafı. Durum açıklanan rakamlardan 5 kat daha kötü diyor. Evet.
Yaşadığımız afet çok büyük bir afet. Örnek vermek istiyorum size. Nurdağ ilçesini dün akşam kararını aldık Sayın Bakan'la, Çevre Bakanı'yla. İlçeyi kaldırıyoruz, komple yıkıyoruz. Tamamını, %100'ünü yıkıyoruz. Yani yaşanan felaketi anlayın diye anlatıyorum size. Ve şu anda bir apartmandan 150 ölü çıkan apartman var. 150 tane ölü aldığımız apartman var. Tabii ki Yüce Allah takdiri ilahisi o olmadan biz bir
Evet. Evet. Bir apartmanda 150 kişi öldüyse açıklanan rakamların da doğru olduğunu düşünmemiz mümkün değil. Zaten bölgede yıkılan apartman sayısı ortada. Bu apartmanlardaki ortalama daire sayısını ve dairelerde yaşayan insan sayısını üst üste koyarsanız bugün açıklanan rakamlardan çok daha fazlasının kaybettiğimiz gerçeğiyle ne yazık ki yaşamak zorundayız.